Seni gören müşrikler hemen kaçardı. Kükremenle akıllar baştan uçardı. Bakışın düşmanlara korku saçardı. Yiğitlerin seyyidi Hazreti Hamza. Bedir'de en öndeydin, bakmadın geri. Şimşek olup yürüdün, titrettin yeri. Kılıcınla devirdin pek çok kafiri. Yiğitlerin seyyidi Hazreti Hamza. Müminlere, Resul'e kol kanat gerdin. Allah'ın arslanıydın, ne büyük erdin. Din uğruna canını Uhud'da verdin. Şehitlerin seyyidi Hazreti Hamza. Ölü değil, dirisin. Çünkü şehitsin, bahtiyarsın, mesutsun, Hakka şahitsin, şehadet fermanısın, büyük akitsin. Seyitlerin seyyidi Hazreti Hamza. Vahşi mızrağı attı, göğsünden vurdu. Peygamber amcam dedi, hep seni sordu. Bedenini görünce dünyalar durdu. Şehitlerin seyyidi Hazreti Hamza. Vücudun parçalandı koyun misali. Seni arşa çıkardı vahşinin eli. Menzilin pek yücedir. Makamın âli, cennetlerin seyyidi Hazreti Hamza. Peygamberin amcası kahraman Hamza. Şanlı tarihe attın kanınla imza. Daim seni alkışlar yeryüzü feza. Şehitlerin seyyidi Hazreti Hamza. Allah'ın Habibinin halili sensin. Şecaatin, mertliğin meali sensin. Şehadetin en parlak kandili sensin. Şehitlerin seyyidi Hazreti Hamza.